E, tabii M R çekilecek yarın ama görüntü itibariyle ön üst adalede bir yırtık olma ihtimali var söyleniyor. Ya o da zaten herhalde milli maçta olmaz ama inşallah er, tez erken iyileşir. Yani onu bilemiyoruz tabii. Ee, şu andaki durumu sıkıntılı.
Teşekkür ederim hocam.
Sakat, e, transferle ilgili şu anda değil. E, bugün de, daha önceden de konuştuklarımız var. Yani konuş işte takım içinde gidecekler, kalacaklar, alınacaklar. Bunların hepsi e, ön e, düşüncelerimizi paylaştık karşılıklı. Bu konuda da araştırmalarımız var. Eldeki oyuncuların gidişi kalışına göre değişecek. Onları yarından itibaren devreye sokulacak başkan yönetimle. Onu da söyleyeyim. Başkan yönetim e, geldiğimden beri olağanüstü destek oldu. Her türlü e, başarıyı yakalayabilmek için elinden gelen gayreti gösterdi. Taraftar da onu yaptı. Şimdi hem taraftarın beklediği hem yönetimle birlikte daha iyi bir takım yapabilmek için e, kalmaması gerekenler, yani mutlaka gitmesi gerekenler, mutlaka kalması gerekenler, alınması gerekenler hepsini bir daha değerlendireceğiz. Tabii ki transfer yani sezon bittiği anda başlar. Eldeki oyunculardan e, mukavelesi bitenler var. Az evvel Sercan Bey'in de sorduğu soru. Onların mutlaka kalanlar var ama bu arada da gitmek isteyen olursa kulübün durumuyla biz onu değerlendireceğiz. Bir diğeri almamız gerekenleri de bir an evvel konuşup alacağız. Zaten belli alanlarda eksik oyuncularımızın durumu belli. Ben transferin uzun süreli olmasını da doğru bulmuyorum. Yani işte Haziran'da başlıyor, Eylül'de bitiyor. Yani bir şey gibi yarı sezonda şey transfer ayı. Yani bu hafta ben de, bana karşı oynayan haftaya benimle olabiliyor. Neyse onlara girmeyelim de e, şunu söyleyeyim. Biz bir an evvel transferi yapmak istiyoruz ama bizim şu anda geldiğimden beri onu yapmaya da çalıştım. Bu konuda da çok mesafe aldığımızı düşünüyorum. E, daha çok bizde e, mukavelesi devam eden oyuncuları değerlendirmeye çalıştık. Bunlar içerisinde şu anda Redmond e, ve Tayfur e, e, kiralık olan, yani kiralık değil, Tayfur kiralık da Redmond'un da mukavelesi bitti. Onun dışında genelde yani elimizde oynayan oyunculara baktığımızda bizim oyuncular. Ama onlar içerisinde de kendisi şartlar itibariyle gitmek isterse o da sayısı az olur. Onun için e, iskelet kadroda çok fazla değişiklik olacağını görmüyorum. Ama iskelet kadroyu zorlayacak iyi oyuncular aldığınız zaman rekabetin daha fazla. Bugün mesela onu hissettim. Mesela zaman zaman saha içerisinde e, oyunu verimi düşük olduğu zaman onun yerine giren ondan iyi olmalı ki e, o zaman sonuca katkı yapar ve rekabette kendiliğinden başarıyı götürür. Onun için transfer şu anda konuşmak değil de bir bugün müsabakayı konuşup Yarından itibaren değerlendiririz.
Avantajını almak için miydi?
Ee, şöyle, tabii Atiba bizim için önemli bir oyuncu. Beşiktaş camiası için çok büyük güzel işler yaptı. Beşiktaş camiası da bağrına bastı. O da herkesin gönlüne girdi. Sadece Beşiktaş'ı, tüm futbol kamuoyunun kendisine teşekkür ediyoruz. Ee, saygıyı hak eden bir oyuncu. Ee, maçtan evvel de konuştuk. Maçın gidişine göre son dakikada alıp öyle veda etmesini istiyordum. Ama maç öyle bir gitti ki e, onu alıp orada o sıkıntıyı yaşamak istemedim. Bir de hücuma dönük oyuncu almak istedim. Semih'le Kerem vardı o tip oyuncumuz. Onları değerlendirdik. Ee, yani koyabilirdik ama zaten e, veda yaparken de bile hani oyun başındaki coşkulu bir veda vardı. Daha farklıydı. Maç bitince daha farklı. Hüzünle beraber veda etmek. Ayrılışı zaten bir hüzün. Bir de maçın skoru ikinci bir yükü üzerinde taşıyabilirdi. Onun için girmemesinin daha doğru olacağını düşündüm. Ama yani işte iki dakika, beş dakika girmesine gerek yok. on senedir e, bu camianın içerisinde üç tane e, şampiyonluk gördü. Süper Kupa, e, Türkiye Kupası, e, e, Şampiyonlar Ligi, UEFA Ligi, bütün yarışmaların içerisinde oldu. Örnek bir sporcuydu. Gençlere de onu söyledim. E, dün de çalışırken en çok çalışan oydu. Onun için e, model alınacak, idol alınacak bir oyuncu ve karakter. Kendisine teşekkür ediyorum. Yeni hayatında başarılar diliyorum. Yapacak da bir şey yok. Futbol böyle işte. kırk yaşına gelmek de kolay değil futbolda.
Korumak adına anlaşılabilir bir Türkiye için bir ümit olabilir mi?
Ee, yani sorduğunuz soru e, şu anda basın toplantısı sorusu değil ama yani e, bugünkü maçla ilgili değil, genel bir soru. E, açıklamaya ihtiyaç duyacak bir konudur. Yani işin sosyal tarafı, sosyoloji tarafı, psikoloji tarafı, aynı zamanda oyuncu karakterlerinin etkileşimi, eğitimi, organizasyon o kadar soruyu barındırıyor ki cevabı da gerektiriyor. Ama şunu söyleyeyim, biraz evvel de söyledim e, yayıncı kuruluşa, oyuncuya da söyledim. Bu hepimiz için geçerli. Ben e, oyuncuya da söyledim bunu ama hepimiz için geçerli. Futbol e, hayatın kendisi. E, futbol oyunu neyse futbol oyunu hayatta öyledir. Mesela kalecide çok kullanırdım bunu. E, top bazen hiç beklemediğiniz anda beklemediğiniz şeyde gelir. Siz ona hazırlıklı olmanız lazım. E, biz buna hazırlıklı olmamız gerekiyor. Bugün de aynı şeyi söyledim oyunculara. Şimdi hiç beklemediğiniz anda sürpriz sonuçta yaptıklarınız hepsi bitebiliyor. Yeniden hayata başlamak lazım. Bunları öğrenebilmek için de e, kim söyledi unuttum ama aklıma gelen güzel bir sözdü. Demin de onu kullandım. E, oyuncular için söyledim. Size de aynı şeyi söyleyeyim. Paylaşayım. Açılımını yaparsınız veya isterseniz daha geniş konuşmak lazım, tartışmak lazım bu konuları.
Ee, futbol topu, futbol oyunu ateşe benzer. Yanaştığınız zaman sizi yakar. Uzak kalırsanız donarsınız. Mesafeyi iyi ayarlamanız lazım. Konuları da öyle ayarlamanız lazım. Onun için sorduklarınızın içerisinde yani açılıma ihtiyaç duyan konular var. Biraz açtım. Benim anlaşıl, anlaşılmam önemli değil. Ben konuşurum, yaşarım, yaparım. Binlerce insan yapıyor, model oluyor. Alan alır, almayan almaz. Gönül ister ki o söylediğinden ben doğru bir şey alırsam söylerim. Ben de bir şey söylerim, siz alırsınız. Yani bu sorduğunuz soru biraz felsefi soru. Onun için o taraflara fazla girip takılmak istemiyorum. Çünkü zaten düz konuşmaları anlam anlatamıyorsam e, bu konularda hiçbir şey anlatamam.